Bavideo'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış Şimşek. Bu videoda ateşiniz çıktığında limonla nasıl düşüreceğinizi anlatacağız. Öncelikle ılık suyla bir duş alın. Sonrasında bir limonu gözleriniz hariç vücudunuzun her yerine, bütün gözeneklerinize nüfuz edecek şekilde sürün. Eğer 1 yaşından küçük çocuklarınızın ateşi çıkarsa bir miktar suyun içerisine limon sıkarak vücuduna sürün. Bir bardak suyu kaynatın. Yarım limon sıkın içerisine. Sonra 2 kaşık şeker ekleyip içirin. Benim ateşim 39 dereceye kadar çıkmıştı arkadaşlar. Annem bu yöntemle 36,5 dereceye kadar düşürmeyi başardı. Bu yöntemi tavsiye ediyoruz. Bugün sizlerle ateşiniz çıktığında limonla nasıl düşüreceğinizi anlattık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.